İş Nolu Devlet Güvenlik Mahkemesi Başkanlığı'na.
Bu ses hiç susmayacak.
Bu mahkemede sanık sandalyesindeyiz.
Bu mahkemede sanık sandalyesindeyiz.
Biz grup yorum üyeleri
Bugün Konya'da Devlet Güvenlik Mahkemesi'ndeki bu duruşmada sadece Eskişehir'deki bir sanat etkinliğinin değil, haktan yana bütün kültür ve sanat faaliyetlerinin ve devrimci sanatçıların yargılanmakta olduğunu biliyoruz.
bu salonda mücadelenin sanatı ve sanatsal faaliyetleri yargılanmaktadır.
Bugün bu duruşmaya insanlık tarihine önemli kazanımlar olarak yazılmış bir tavrı sürdürmeye geldik.
Roma arenalarında,
Orta Çağ Engizisyon mahkemelerinde,
Osmanlı zindanlarında,
Nazi toplama kamplarında ve anti-komünist soruşturma komitelerinin karşısında yargılanan Grynicus'un, Pir Sultan'ın, Paul Robeson'un,
Nazım Hikmet'in, Yılmaz Güney'in
Victor Jara'nın ve daha binlerce sanatçının oturduğu sandalyede oturuyor.
çıkarıldığı kürsüden konuşuyoruz.
İnsani değerleri, erdemi, onuru yücelten bu mirasa sahip çıkmaya çalışacağız.
Bu ülkede sanatçıların ve aydınların çağ dışı karanlıklara,
Ve yasakçı yasalara karşı direnme geleneği yaratabileceğini kanıtlayacağız.
bunun için buradayız. Tutuklama kararları, zindanlar, baskı ve işkence bizi yıldıramaz. Sanatımız büyük insanlık davasına sahip çıkmaya devam edecek.